Tamam, şimdi gel buna da bakalım o zaman ne diyor? Hangi kararı vereceğini şu anda kimse bilmiyor. Bir kere şöyle bir şey söyleyeceğim sana. Vereceğini diyor ya burada, e, he de olabilir, she de olabilir, you de olabilir. Ben bunu you gibi düşüneceğim. Tamam mı? Öyle çevireceğim. Farklı çevirilerde mümkün. Anlam karmaşasını önlemek için genelde böyle bir cümle kuracağın zaman zaten İngilizce'de bir sıkıntısı olmuyor ama hani Türkçeden çevireceğin zaman e, eğer Türkçe düşünürsen sıkıntı yaşayabilirsin. O yüzden söyleyeceğin şeyi İngilizce düşünmeye çalış. Tamam. Bu tarz e, çevirdiğin zaman anlam karmaşası yaşayabilecek cümleler için söylüyorum bunu. Şimdi hangi karar vereceğini şu anda kimse bilmiyor. Şu anda at the moment değil mi? Bir kere orası var. Şu anda at the moment. Şimdi o ayrıca bir şey söyleyeceğim. Bu at the moment'ı yani cümlenin istiyorsan en sona da koyabilirsin. Olması gereken başka bir yer daha var. Oraya da koyabilirsin. Değil mi? Spoiler vermeden söyleyeyim tabii. Kimse bilmiyor demiş. Bir de ona da bakalım. Şimdi kimse bilmiyor. Arkadaşlar bazen şunu yanlış yapıyorlar. Everybody diyorlar, nobody diyorlar. Bunlar arkadaşlar tekil gibi düşünülüyor. Tamam mı? Bunlar tekil. Yani bunları kullanırken fiile e, s koyuyorsunuz. Tamam. Şimdi gel ona göre yazalım o zaman. Şimdi ne yazacağız buraya? Nobody heh, nobody knows Ee, what decision? Hangi kararı ya da which decision o da olur. Decision, decision you will make. Ne demiştik? Bir de sonuna at the moment, değil mi? At the moment. Böyle çevrilebilir. Bunun dışında farklı çevirilerde makul tabii ki öyle şeyler de yapabilirsiniz. Tamam mı? At the moment'ı falan değiştirebilirsiniz yerlerini. Öyle koyabilirsiniz. Böyle yani.